Merhaba arkadaşlar. Bugün Rapunzel masalını dinleyeceksiniz. Aranızda ne Rapunzel mi diyenler olabilir. Bu masalı duymuş olabilirsiniz. Çünkü çok çok eski bir masaldır. Çokça bilinir ve çok da sevilir. Bakalım Rapunzel'in nasıl bir hikayesi var? Bir zamanlar bir kadınla kocası varmış çocukları yokmuş ve çocuk sahibi olmayı çok istiyorlarmış. Gel zaman hiç zaman kadın bir bebek beklediğini fark etmiş. Bir gün pencereden komşu evin bahçesindeki güzel çiçekleri ve sebzeleri seyrederken kadının gözleri sıra sıra ekilmiş özel bir tür marula takılmış. O anda sanki büyülenmiş ve o marullardan başka şey düşünemez olmuş. Ya bu marullardan yerim ya da ölürüm demiş kendi kendine. Yemeden, içmeden kesilmiş, zayıfladıkça zayıflamış. Sonunda kocası kadının bu durumundan öylesine endişelenmiş. Öylesine endişelenmiş ki tüm cesaretini toplayıp yandaki evin bahçe duvarına tırmanmış. Bahçeye girmiş ve bir avuç marul yaprağı toplamış. Ancak o bahçeye girmek büyük cesaret istiyormuş. Çünkü orası güçlü bir cadıya aitmiş. Kadın kocasının getirdiği marulları afiyetle yemiş ama bir avuç yaprak ona yetmemiş. Kocası ertesi günün akşamı çaresizce tekrar bahçeye girmiş. Fakat bu sefer cadı pusuya yatmış, onu bekliyormuş. Bahçeme girip benim marullarımı çalmaya nasıl cesaret edersin sen? Diye bağırmış cadı. Bunun hesabını vereceksin. Kadının kocası kendisini affetmesi için yalvarmış cadıya. Karısının bahçedeki marulları nasıl canının çektiğini, onlar yüzünden nasıl yemeden içmeden kesildiğini bir bir anlatmış. O zaman demiş cadı biraz daha sesini alçaltarak. Alabilirsin, canı ne kadar çekiyorsa alabilirsin. Ama bir şartım var. Bebeğiniz doğar doğmaz onu bana vereceksiniz. Kadının kocası cadının korkusundan bu şartı hemen kabul etmiş. Birkaç hafta sonra da bebek doğmuş. Daha hemen o gün cadı gelip yeni doğan bebeği almış ve bebeğe Rapunzel adını vermiş. Çünkü annesinin ne yapıp edip yemek istediği bahçedeki o marul türünün adı da Rapunzel'miş. Cadı küçük kıza çok iyi bakmış. Rapunzel 12 yaşına gelince dünyalar güzeli bir çocuk olmuş. Cadı Rapunzel'i bir ormanın göbeğinde yüksek bir kuleye yerleştirmiş. Bu kulenin hiç merdiveni yokmuş. Sadece en tepesinde küçük bir penceresi varmış. Cadı onu ziyarete geldiğinde aşağıdan Rapunzel, Rapunzel uzat altın sarı saçlarını diye seslenirmiş. Rapunzel uzun örgülü saçlarını pencereden uzatır. Cadı da onun saçlarına tutuna tutuna yukarı tırmanırmış. Bu yıllarca böyle sürüp gitmiş. Bir gün bir kralın oğlu avlanmak için ormana girmiş. Daha çok uzaktayken güzel sesli birinin söylediği şarkıyı duymuş. Ormanda atını oradan oraya sürmüş, ve kuleye varmış sonunda. Fakat sağa bakmış, sola bakmış, ne merdiven görmüş ne de yukarıya çıkılacak başka bir şey. Bu güzel sesin büyüsüne kapılan prens, cadının kuleye nasıl çıktığını görüp öğrenene kadar her gün oraya uğrar olmuş. Ertesi gün hava kararırken alçak bir sesle Rapunzel, Rapunzel, uzat altın sarı saçlarını diye seslenmiş. Sonra da kızın saçlarına tutunu bir çırpıda yukarı tırmanmış. Rapunzel önce biraz korkmuş çünkü o güne kadar cadıdan başkası gelmemiş ziyaretine. Fakat prens onu şarkı söylerken dinlediğini, sesine aşık olduğunu anlatınca korkusu yatışmış. Prens Rapunzel'e evlenme teklif etmiş. Rapunzel de kabul etmiş yüzü hafifçe kızararak. Ama Rapunzel'in bu yüksek kuleden kaçmasına imkanı yokmuş. Parlak bir fikir bulmuş Rapunzel. Prens her gelişinde yanında bir ipek çilesi getirirse Rapunzel de bunları birbirine ekleyerek bir merdiven yapabilirmiş. Her şey yolunda gitmiş ve cadı onları hiç fark etmemiş. Fakat bir gün Rapunzel boş bulunup da ''Anne, prens senden neden daha hızlı tırmanıyor saçlarıma?'' diye sorunca her şey ortaya çıkmış. ''Seni rezil kız, beni nasıl da aldattın? Ben seni dünyanın kötülüklerinden korumaya çalışıyordum diye bağırmaya başlamış cadı öfkeyle. Rapunzel'i tuttuğu gibi saçlarını kesmiş ve sonra da onu çok uzaklara bir çöle göndermiş. O gece cadı kalede kalıp prensi beklemiş. Prens, Rapunzel, Rapunzel uzat altın sarı saçlarını diye seslenince cadı Rapunzel'den kestiği saç örgüsünü uzatmış aşağıya prens başına neler geleceğini bilmeden yukarıya tırmanmış. Yukarı çıkınca kederinden kendini pencereden atmış prens. Fakat yere düşünce ölmemiş. Yalnızca kulenin dibindeki dikenler gözlerine batmış. Prens yıllarca gözleri kör bir halde yitirdiği Rapunzel'e gözyaşları dökerek ormanda dolaşıp durmuş. Ve sadece bitki kökü ve yabani yemiş yiyerek yaşamış. Derken bir gün Rapunzel'in yaşadığı çöle varmış prens. Uzaklardan şarkı söyleyen tatlı bir ses gelmiş kulaklarına. Rapunzel, Rapunzel diye seslenmiş. Rapunzel prensini görünce sevinçten bir çığlık atmış ve Rapunzel'in iki damla mutluluk gözyaşı prensin gözlerine akmış. Birden bir mucize olmuş. Prens'in gözleri açılmış ve prens görmeye başlamış. Birlikte mutlu şekilde prensin ülkesine gitmişler. Orada halk onları sevinçle karşılamış. Mutlulukları bir ömür boyu hiç bozulmamış. Ve bu masalda burada son bulmuş. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.